Dur bakalım, şuraya bakalım. Abi kimsenin linkine tıklamadım sana tıklamak için. Sağ ol kanka.
Sen cansın can.
Oğlum şimdi ekrana.
İlkinden geldi.
Vay vay vay.
Oğlum Dame doksan dokuz Space Jam.
vay. Sen ne ballı adamsın lan öyle.
Cezası üç aydan iki yıla kadar hapis.
Ağla pezevenk. Ah sıçtık. Neyse isim vermedim. <laughs> İsim vermedim.
Abi bu kadar çabuk da patlamazsın ya.
Öyle adam sağ benim o kadar İngilizcem yok.
Şey diyeceksin. Can I take raise diyeceksin.
Can I take raise? Utandım oğlum ya, yapma ya. Utandım oğlum.
Geçti. Dikkat et.
Ya kanka bıçak yedim. Yine bıçak. Ya ben yine bıçak yedim kanka yine.
Allah Allah.
Kanka.
Ama sen de müptela sormuşsun yani bunu. <laughs> Ne yapıyor ya bu?
Oha.
Oğlum bu ne yapıyor?
Kurgu ya.
Kurgu bence de. <laughs> Bu kurgu, bunu çok kurcalamayalım ya Mito. Vallahi helal olsun ya. on numara kurgu yani, yemin ediyorum. Bunu bana da yapalım ha Gugu. <laughs> Bana, ben şöyle bir kurgusuyum. G T A'da beni iş çıkışı alın. Başkan olarak ben gelim G T A'da.
Tamam. Uça uçakla gel.
<laughs>
Konvoy.
Beni havaalanından alsanıza G T A'da.
<laughs> Tamam yapalım.
Adımız ne adımız? Takımın adı ne?
The Katman. <laughs> Mete de gelsin ama taksici olsun. <laughs> Arkadaşlar oyunu benim linkimle indirip on level olduğunuz zaman galiba burada sayaç geçerli oluyor.
Viego geliyor Mert, gördüğün gibi. Şurada base atsam adam ne yapacak ki?
İkinci çaldılar logo.
Olabilir.
Adamlar hep aynı cheesy yapıyor.
Başka bir şey yapmıyor ki içeride.
Aha.
Bir de bunu ben bir şekilde
Ölür.
Ay Hakan ne yapıyorsun lan?
Andırdım adamı.
Neredeydin lan?
Logo çıkalım.
Yürü! Tünelini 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 Nasıl ya?
Sikeyim diyor abi.
Nasıl ya?
Ben hiç bilmiyorum ki o kelimeleri. Ne diyor?
Sikeyim diyor, tünelini
Tünelini sikeyim mi diyor? Hiç anlamadım.
Niye ben de anlamadım.
Allah Allah, niye kadar sinirlenmiş yani?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Baba neredesiniz? Adama otuz mermi attım, bir bile vurmamış. Fatih abi.
Oy.
Onu ben ne yapıyorum ki?
Senin sigaranı kim yakacak abi?
Oğlum bir efektle falan soksaydın ya.
Hep de Nesrin gülüyor ha. Aynı
Bunu editlemem.
Aynısını diyecektim.
Ne diyorsun geç lan? Aa, ablacım. Ablacım korkutma bizi. Tövbe estağfurullah. Saved.
Buradan hiç bakmıyorlar ya.
Bir arkası var yine bak sağdan gelecek Cantu.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım?
Dolduruyorum.
Abi yanıma niye kaybettiğimizi anladın mı şimdi Cantu abilere karşı? Lavur almayacaktık amına.
Has siktir, has siktir, has siktir.
Gözlük mü?
Aa, evet. Dibimde, dibimde beni yakacak, kalbim sıkıştı. Alacaksan al beni. Bok.
Oğlum bu Pelin'in bu, bu şeyini görünce korkuyorum ha bazen. Gözüm bir anda koyuyor, kork kendi de korkar. Ben gece korkardım yani. Kendi şeyime arada böyle baksam gece tuvalete falan kalktığımda. Diyeceğim de gece yatmıyoruz ki kanka, zaten sabah yatıyoruz. Neco bu oyundan ortaklık falan mı aldı ya?
Kanka bu yaşandı mı ya? Allah yaşandı mı ya bu? Bu nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya? O nasıl bir takla kanka? O nerenin taklası ya?
Ulan bir kere de yen lan Neco. Her kripte yenilmişsin.
Ha, masaya
Masaya mı vuruyor? Hadi bakalım.
O nerenin taklası lan? Neyin taklasıydı ya?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi ya.
Neco sevdi ha bu reis işlerini.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor kanka? Dur oğlum dur.
Başak geçiyor.
Nice.
Siktir git buradan. Senin o kuşunu alıp götüne sokarım senin. Böyle adamla taşak geçerler, anladın mı? Ne oldu sikuş sikuş? Nerede yetenek? Yok. Mouse'a tıklayayım yok. Anca kör adamları vurun adamın oyununda. Yeter be. Gün boyu sizle uğraşıyoruz. Eğiminiz nerede lan? Kim getiriyorsa bu oyuna skill'leri a**ım. Adamın oynadığı oyuna bak ya.
Gönlümün gülleri sarardı.
Biri iter. Efe rage atar.
Aynen kanka, aynen öldüm. Hayatımın gülen gözü kaybol. Orospu. Beni de öldürdü, kendini de, anasını s**min evladı. Aynen kanka, aynen öldüm. Ya bu kadar salak olunur mu ya?
Kanka ağza!
Abi çakmakla yapsana şunu. Mumla yapmak zorunda değiliz kardeşim ya.
Ay.
Kanka her yer mum oldu.
Kurumasın kurumasın gitsin ıslak mendille.
Bir dakika, Paris de olmaz.
Niye?
Paris, Fransa.
Pamukkale de şehir.
Pamukkale Denizli'nin bir şeyi.
Dayı hoş geldin dayı.
Ee, Denizli'nin ne? Tamam, Paris İtalya'nın nesi?
Gülüyoruz da acınacak halimize gülüyoruz ha, yanlış anlamayın.
Şu aim punch olayının anasını koyayım. Adam Spectre ile bir tane kafam vuruyor. Ah diyorum, keşke beni götümden s**erdi de böyle bir şey yaşamasaydık.
Gelin lan çocukları.
Her şeye tiki var. Bu tiklerle yaşamak zor ama o artık duruma alışmış. İşin içine artık biraz eğlence bile katıyor.
Başka ne etkiniz var efendim?
Oo.
Gökteki güneşin yerdeki hali, bana sorsan fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali, of anam of. Çok koşan çabuk yorulur, zor ama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur.
Lan bir dur lan! Entertainment yapmayı öğretemedim. Öğretemedim. Entertainment yapmayı öğretemedim. Ananı sikeyim, öğretemedim. Bu gerizekalılara entertainment öğretemedim. Allah belanızı versin.
Ne olur ya, ne olur ya. Ver lan. Eyvah, Seyfe ölmeyeyim, gaz ölmeyeyim.
Ölür. Harbiden mis kimle doğru gitsin Neco. Harbi söylüyorum bak artık ya. <laughs>
Masaya vurur mu?
Vurmaz.
Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir sigara, hayal ediyorum gözlerini. Bir gün bitecek, kavuşacak ellerim ellerine. O zaman inadına güleceğiz hasretle biten günlere çetim. Hadi eyvallah.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Light edit ya, helal olsun vallahi yapıyor.